Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle birlikte Delers Life oynayacağız. İnşallah güzel gider. Başlayalım oyuna. İki gün, iki hafta falan oynadım. Bir baktım, öğrendim. Herkesin izleyebildiğini izledim. Şimdi başlayalım. Yok dükkan varmış. Buna geçelim ya. Çok iyi geldi. Şu an geçtik. Paramızı harcadık biraz. Çok kötü. Sahteci. Sahteci alalım arkadaşlar. Çok işe yarayabilir. Yok, sahteci aldık. Bak şu an sahtelememiz gerektiren bir şey. Sahtelemek. Yok, şu an sahtelayacak bir şeyimiz yok. Şu an arkadaşlar oyuna başladık, biraz oynadık. İnşallah beğenirsiniz. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Olmasanız da olur. İzleyin yeter. Beğenirseniz olur arkadaşlar. Gelmese de gelir ama siz yine de beğenin. Ya almıyorsan alma baba. Ne geliyorsun? Hadi be, güzel bir şeyler gelsin. Çok iyi. Şu an dört yüze bırakırım bak. dört yüz on beş. Az önceki de dört yüz on beş dedik hiç. Yavşaklık yapmayalım. Evet, tamam git arkadaşım git. Bakalım. Bakın. yüz yirmi verdi. Ama ben yüz yetmiş iki diyor. Hadi almıyorsanız almayın ya. Günaydın, dükkanınızın güvenlik tamam. Evet, gerçekten ne yapacağınızı cezayı biliyor musunuz? Şaka yapıyorsun değil mi? Bir baş baksana, karınla lütfen yapma. Tam yaptır, yaptırman için sana zaman verdim. Teşekkürler. Şimdi bu, bak bunu yapmamız lazım. İzlediğimde biri onu yapmamıştı ki Mert abi Rane çok seviyorum onu ya. İzliyorum. Biliyorsunuz güleceksiniz ama biliyorum. Bu videoya gülenler var ya, kimse izlemez ya. Bilmiyorum artık. Biliyorum hiç kimse izlemeyecek ama kendi kendine konuşuyorum baba. Boşu boşuna video çekiyorum. Kendi başıma. İzleyen yoktur. Kimse izlemeyecek. İzleyenler varsa yorum yapın ya. Mutlu olalım yani. Kanalı yeni açmış olacağım ve bu ilk video. İzlerseniz çok sevinirim ya.
Çok seviyorum bu oyunu ama. Hadi bakalım. Buna verirsen bir dört yüz beş. Tamam ya sen reis çak. Şu şeyleri bir satmamız lazım. Bunu alalım, bunu alalım. Oh, dört yüze verdi baba. Ver üç yüz elli, üç yüz elli, üç yüz elli. Evet, anlaştık baba. Şu an üç yüz elli aldık. dört yüz T L kar ediyor. Bununla ilgilenmiyoruz arkadaşlar. beş yüz altı şeylerle ilgilenmiyoruz. Hadi devam. Baba bak bunun ilerleri çok güzel. Mert baba izledik. Çok seviyoruz. Mesela bunu almayacağız. beş yüz altı. sekiz yüz on T L kira kes açık arttırma sat. Yok. Kiralık dükkan. Yok. Devam edelim. Gelin gelin bir müşteriler. O bayağı bir müşteri var. Yok. Bu da yok. Bu satayım. Yok, satmayayım. Sadece arkadaşlar aç gözlü olduğunu nereden görüyoruz? Bir dakika göstereceğim bak. Geliyorlar ya. İçeri giriyorlar. Fareyle üstüne gidiyoruz ve sıfır aç gözlü baba buna. Bak bu, bu şimdi on milyar on bile etmez baba. Hiç az göz. Kötü. Çok kötü gittik. dokuz yüz. Koleksiyoncu. Ben bunu bin iki yüz kırk. bin iki yüz kırk. Ya siktir git ya. Almıyorsanız gelmeyin baba. Açık arttırmalara giremiyoruz. Tamirci al. Tamirci al baba. Tamirciyi sahteci bak sahteci. Ha şunu bir sahtele. <laughs> Sahteledik onu arkadaşlar. Sesim gelmiyor olabilir, bilmiyorum. Sesim çok gelmiyor. Tüm videolarda böyle oluyor. Neden geldiğini bilmiyorum. Çok sevdim bu oyunu. Yok almıyorum. Ben nasıl? O sıfır açıyor. Bak sana satarım bunu. Onu getirmişsen iki bin beş yüz rahat alırsın. iki bin beş yüz. Oha çok gitmişiz. bin beş yüz desek alırsın. Almasa ben ne? Adam adam. Sahteci kiralık dükkan. Kiralık dükkan. Ulaşamıyorum ya şu an.
Şu an rahat bir beş bin altı binlik malların gelmesi lazım bize ya. Çok kötü ilerliyoruz. Oo, sonra gel sana sonunda bakacağım. Sen git. Baba gel. Bak durumu da çok kötü. Bunu tamir etsek on bin eder baba. Bak şimdi bunu sahteleyeceğiz de. Bunun için buna bak. Öncelikle bin beş yüzü teklif edeceğiz. Bilgili değil. Bilgili değil. üç bin sekiz yüz mü? Hiç. Hiç benim. üç bine ver alayım. Almamız lazım. Alalım. Ben onu daha da alırdım ama yapacak bir şey yok. Tamir et, tamir et. Tamir et, ondan parayı vuracağız baba. Furkan'ı izlediğimde çok iyi oynuyordu. Adren'i de izleyeceğim. Acaba güzel oynuyorlar mı ya? Bu oyunu ben çok bilmiyorum ama izlediğim kadar biliyorum. Ki şeylerim de çok iyi değildir. Anlaşmalarım. Gülüyorsunuz biliyorum. Gülmeyin. Oyunu da bilmiyorum yani, siz tavsiyeniz varsa söyleyin ve istediğiniz oynamamı istediğiniz oyunlar varsa buyurun. Nasılsın kardeş? Bir de kardeş. Bir arkadaş dedi ki güvenlik sistemini tamir etmen lazımmış. üç beş dakikalık da halleder. Bilmiyorum. Tamir edelim hadi. Tamir edelim, polisi dinleyelim baba. Polise yardım edeceksin. Polis lazım. Polisi dinleyeceğiz. Şimdi polis, oo polis baba. Hallettim hallettim. Hoş gelmişsin. Günaydın, bakıyorum da güvenlik sistemlerini bitirmişsin. Teşekkürler sana. En iyi teşekkürler. Cidden sevindim. Normalde kimse beni dinlemez. Sırf sana olan minnettarlığımı görmek için çevrede dükkanından bahsedeceğim. Tamam, sana çok sağ ol. Cidden bak artık senin dostunum. Olur da başın büyük bir derde girerse polis diye avazın çıktığı kadar bağır. Emin ol işe yarayacak. Dikkatli olun. Oo saat. Oo iki bin sekiz yüz ama çok az para ya. <gasps> Bir de yedinci gündeyiz. Aç gözlüsün sen. Biliyorum. Hay, aa! Çok iyi, çok iyi. Tamam ver ver. Ananı satayım, batıyoruz. <gasps> Bu ne? Bankanın yaşadığın finansal zorlukları gördü ve sana on bin dolar yardımda bulunmaya karar verdi. İki fazla. Aa, anladım.
Oyunda batınca üç hakkımız var. üç can gibi düşün. Tam çok iyi oldu bak. Bu iki malımız sağlam. Satsak parayı vururuz. Bakın ne kahveli. Yok baba yok. yüz lira, yüz liralık. Baba bak bin, mil, bin T L'nin altında şeyler almayalım bence. Alınca çok kötü oluyor arkadaşlar. Kiralık dükkan. altı milyon baksanıza. Çok gelişeceğiz lan. Ha ne izlemiştim? Kiralık saray alıyordu lan. Dedim ne oluyor ya? Hiç, hiç bilmiyorum bu oyunu ya. Birazcık bilsem güzel olur da. Sende güzel bir şey var. Çok aç gözlüm. Ve ilgilenmiyorum. Ay sonraya bastım, gördüm arkadaşlar. Gördüm, şu yastığı belime koydum. Sonra telif yemeyelim. Rana abi bize, Mert abi bize telif verelim. Yok la. Oha üç şey aynı geldi. Tamam. Sahteci bir kadar gözlerini takıyor. Üniformalardan tamamladı. Yeni tahmini fiyatı iki bin altı yüz dolar. bin sekiz yüz elli dolar yükselmiş fiyatı. beş yüz yetmiş T L ödedim. Ama tamirci bunu tamamlamış. Şimdi sahtele. Sahtele sahtele. Bunu sahtele. Hem buna beş bin iki yüz. Tam devam. Gelin bak. Üniformam sağlamdır. İlgilenmiyorum. Rehber diyor, sahte bir eşya satmak üzeresin. Eğer müşteri bunu fark ederse pazarlık hemen sona erer. Unutma ki müşteri ne der, ne kadar biliyorsa kadar tehditte bulunursan eşyanın sahte olduğunu o kadar anlaşılır. <gasps> Orospu. Yok. Hiç ilgilenmiyorum. Sahte değil. Tamam. Sahte diyeceğiz baba, onun için satmadım. Sahteci. Hayır. Dükkan. Dükkana bir taşınmamız lazım da. Şu eşyaları bir gözden çıkarsak. Evimize geliriz de. İlgilenmiyorum. Çok sıkıcı gibi geliyor olabilir size ama çok güzel bir oyun. Tavsiye ederim ama yirmi T L. yirmi T L çok çok değil yani ya. Çok değil. İsterseniz alın.
Kiraz yani. Günler boş geçiyor ya. Ne yapalım baba? Bakalım. Bas, ne için geliyorsun buraya dükkana? iki bin sekiz yüzlük bir eşeği ben sana neden ucuza satayım baba? Aç gözlü değil. Milyon alıyorum. <gasps> Ah, sahte olduğunu fark ettim. Ama benim. Tamam. Ne oldu? Sahte olduğunu fark ettin mi? Bilmiyorum ki ama koyayım. Ha, fark etmemiş. Siz biraz göte geliyorduk ha. Sonra gel alacağım. Ben git, ilgilenmiyorum. İlgilenmiyorum. Sen gel, ilgilenmiyorum. Senden de ilgilenmiyorum baba. Senden ilgileniyorum. Ver baba bunu. Ver bana sekiz yüz elliye anlaşalım. Aferin, aferin. Aferin kendine bak. Depodan çıkar. Abi katılamıyoruz mu ya? Şöyle. Tamir et. Çok iyi ya. Yakında Twitch'te canlı yayınlara da gireceğiz arkadaşlar. İsterseniz izleyenler olursa bunu oradan gelebilirsiniz. Ama daha değil. Twitch'te de adımız Johnny Sins Sucks. Oo güzel. Adımı bulacağım arkadaşlar. Bir sonraki Dark Life videosunda söylerim adımı. <gasps> Çıkamayız. Çıkamayız. Ne yapacağız ya şimdi? Şöyle bir özelliklere bir bas. Artık çırağız. Çırak. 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 Last of Us'ta oynayacağız arkadaşlar yakında. Bir sürü oyun oynayacağız ya. Daha yolun başındayız ya. Daha çok. Oo, bakıyorum ve dediğine göre sen hal ah be, şöhret seviyen yükselmiş orospu. Evet arkadaşlar, biz bununla bahse girmiştik. Oraları geçtim, bilmiyordum yani. Nereden bileyim lan?
Çıkartma lan. Oo, katılabiliyoruz. Buna bak. Şuna katılalım. <gasps> Bunu almamız lazım. Bunu alacağız, sonra onu alacağız. Adımız bakliyatçı arkadaşlar. Söylemeyi unutmuşum. <gasps> Çok gidiyor. Çok gidiyor. Paramız yok. <gasps> Burası çocuğu. Param yok. Param durun. Aldık. Ah, su içip geldim. Devam ki baba. Boğazım kurumuştu ya. Unuttum, ne yapacaktık? Aldık mı onu? Şimdi. Heh, ikisini de almışız. Kitle. Kitle. Tamam. Tamam baba. Parayı vuracağız. Vuracağız parayı. Devam ki. Uy, ya. Bu arada futbolcu olmak istiyorum. Futbolcu olmak istiyorum. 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 Bu dükkana ne zaman gelsem bir daha yıkık görüyorum. Yıkık görüyorum. Dökük görüyorum. Ne istiyorsun Randall? Evet, dün şöhret seviyem beni bayağı şaşırttı. Maşıkı üzerimden attım. Baştan daha fazla edebileceğini sanmıyorum. Anlaştık, asla kabiliyetli olamayacağına dair bahse girerim. Eğer korku, korktuysan teklifi geri çevirmeye serbestsin. Bu bahsi kabul ediyorum. Abi bok getirmeyin ya. Orospu çocuğu. Çok bilgilisin bence. Abi bok yiyelim artık. Ne oluyor? Baba patlıyoruz. Soktuk soktuk çıkartmadık. Abi. Sahteci Gabe koleksiyon baltası yoklama işini tamamladı. Yeni tahmini fiyatı on iki bin sekiz yüz iken yedi bin altmış amına koyayım. Ananı sikeceğim. Sahteliği buna bırak. Sonra buna tamir atak. Tamam baba. Parayı vuruyoruz. Parayı vuruyoruz. Hadi. Oy.
Ay. Ama on beşe bırakırım. Aa, biliyorum malım. Aa. Uy, baba vuruyoruz parayı sonra gel. Orospu. Aç gözlü orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Siktir git. Almıyorum. Tamam. Küfür için özür dilerim. Küfür için özür. Çık. Zaten lazım değil. Almamız lazım. Tamirci yok. Gerek yok. Dükkan almamız lazım. Biz hala çok gerideyiz. Bunu alıp yetenek basacağım. Biliyorum. Dediğinizi duyar gibiyim. Yetenek basalım ki ondan para gelir zaten. Haftaya geçirmiş oluruz. Hem kabiliyetlerimiz de artar baba. Bir şans basalım. Bir sezgi basalım. Bir karizma. Oo, kabiliyetli olduk. Gel. Gel gel gel. Sen adı neydi? İt. Gel köpek. Gel paramı ver. Gel paramı paramı ver. Gel. Gel kabiliyetli oldum paramı. Çabuk gel ver. Uy sen sonra gel sana alacağım. Uy. Ya. Ya bunda sahtelik yok baba. Biz sahte mal satmayız ha. Bana güven bak, ben sahte mal satmıyorum. iki yüz, iki yüz. Çık siktir. Böyle kazıklarla sahte ekipler ne var sahte bir yerde. Bakayım. Yok çık ilgilenmiyorum. Abi kabiliyetli olduk. Niye gelmedi? Koç. Amına koyayım seni. Amına. beş bin üç yüz satış fiyatı verdim. Uy! Arkadaşlar siz kimsiniz oğlum? Baba oyunu bitiriyor oğlum. Artık beş binin altı bir şey alalım ya. Alırım. beş bin değil. iki binin altı almayalım. Ha, sıkıntı yok. Kârdayız. Mükemmel değil. Tamam. Kapıdan aç kapımı gir. Okay. <gasps> kırk bin mi? Çok güzeldi ya. Hmm.
Bunu alıyoruz bin beş yüze. Bildiğiniz gibi Türk'üm, Kürdüm. Seviyorum sizi. Neyse bu kadar arkadaşlar. Video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer on like gelirse çok sevinirim. Bak on like istiyorum ya. Millete yüz bin like istiyor. Enes Batur beş yüz bin like gelirse daha mı gelir diyor. Ne yapacağım bilmiyorum ama gelin. Ve kendinize iyi bakın. İzlemeyeceksiniz biliyorum. Kendi kendime konuşuyorum şu anda ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Video izleyenler like atıp abone olmayı unutmayın. Yoruma da ne istiyorsanız yazın. Oynamak istediğiniz bir oyun varsa telefona yüklenen, tablete yüklenen falan. Oynayalım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Sizi seviyorum.